Gerçekten bir parti adası olduğuna kefilimdir şu an. Şuraya bakın ya. Yüzerken gördüğünüz şey bu. Psytrance'dan hoşlanmam bu arada. Bu arada bu hala sezonun açılmamış hali. Devam edeceğiz. Tayland, Koh Phangan adasından herkese selamlar arkadaşlar. Ben bu adaya geleli nereden baksanız şöyle bir hafta oluyor. Hem biraz dinlendim hem biraz partiledim. O yüzden asla video çekemedim. Şöyle bir hostelde kalıyorum. Denize sıfır. Birazdan hostelde tanıştığım, aslında burada yaşayan İngiliz bir arkadaşımla Zen Beach taraflarına doğru gideceğim. Güneş batımında çok güzel böyle insanların bir araya geldiği, müzik yapıldığından bahsediliyor. Aslında şu an burada sezon değil. Zaman zaman yağmur yağıyor. O kısmı ara ara can sıkıcı olabiliyor ki benim gibi motor kullanmaya korkuyorsanız, bir de yağmur yağıyorsa her şey biraz daha zorlaşıyor. Ama arkadaş edinmek, güzel partiler bulmak, böyle rahat ve güvende hissetmek için muhteşem bir yermiş. Haydi başlayalım. Evet, başladık, gidiyoruz. And my friend Daniel.
Hello.
<laughs> He's from England.
We go to Zen Beach.
Zen Beach. Zen Beach'e gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim. <laughs> Şu an şarkı seçiyor. Şarkıyı seçince gideceğiz. Şöyle hoparlörler var motorda. Bangır bangır ses veriyor. <laughs> Geldik. Burası yine motor cenneti. Arkadaşlar. Buraya ikinci veya üçüncü gelişim. Ben geldiğimde çok yağmurluydu. <laughs> O yüzden böyle bir kalabalık yoktu tabii ki. Bu halini merak ediyorum. İçeri doğru yürüyoruz. Bir sürü de insan gidiyor zaten. İçecek bir şeyler alıp no problem. Devam edeceğiz. Şöyle bir yer arkadaşlar. Bu arada bu hala sezonun açılmamış hali. Bir sürü Türk insan var tanıştığım ayrıca. <laughs> Onlarla da konuşuyorum. Onlar da bu sezonun açık hali değil. Bu yıl biraz farklı oldu ve çok kalabalık diyorlar. Şahane tatlı bir sahil. Hadi biraz bu tarafa da bakalım. Yani bu sezon açık hali değilse Sezon açık halini ayrıca merak ediyorum. Koh Phangan kesinlikle geldiğim en keyifli yerlerden biri. Şöyle yiyecek bir şeyler satılıyor. Fiyatlar şöyle. Bir bahtı bir T... Çekemedim doğru düzgün. Bir bahtı 1 TL gibi düşünebilirsiniz bu arada. Ortamda bu. Şu tarafta müzik başladı. Şimdi içecekleri tazeleyip o tarafa doğru gidiyorum. Yes, of course. Ve oturan kimse kalmadı arkadaşlar. Hadi ben partiliyorum biraz. İnanılmaz bir ortam vardı. Fakat hava kararınca çekmeye devam edemediğim için artık şu ana kalıyor. Koh Phangan'ın geri kalan parti videolarını da arkasına ekliyorum. Hadi bakalım, buradan da gidiyoruz.
Where will I go? We go to Echo.
Hostele gidiyoruz.
We're not geckos, we love the Echo.
Aslında I love it.
I love Echo.
Let's we go.
I like geckos also.
<laughs> Yani kaldığım hostelin çok güzel bir barı olduğu için şahane insanlarla tanışıyorum ama aslında o benim kaldığım hostelde kalmıyor arkadaşlar. Burada evi var. İnsanlar burada yaşıyor. Saçlarım çok uzadı. Evet, şöyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Burada hostele döndük. Let's we start.
¿Qué?
Trágalo.
I was so excited.
How many times?
Oh, sorry.
Óxido nitroso.
They think it's from their corner store.
Este che bien la verga.
They don't know it's from the fucking hospital. This and the license number.
<laughs> Arkadaşlar bunu gülme balonu diye satıyorlar bu arada.
We're at dentist up in here.
Gülüyorsun öyle o kadar.
Cójala, cójala, cójala.
Bir numarası yok. Yeah. Cheers.
Bro.
You think I'm joking?
You recording for 5 minutes?
Okay.
Cheers.
Arriba. Abajo.
Y al fondo.
Al centro. Y para adentro.
Y para adentro.
Amigo.
Y mamadita que te corre prisa.
Hola, mamacita. A cuatro ahorita.
¡Ey, ey!
Keşke İspanyolca bilsem.
Mamá te corre prisa,
Arkadaşlar yanımda ünlü bir YouTuber var.
Hayır, ünlü değilim lütfen. Aynıyız, beraberiz.
Kendisini yolda buldum. YouTube'da yeniyiz.
Aynen. İşler güzeldir.
İçeri girmeden önce videoyu başlatayım dedim. Selahattin dedi ki başlatalım.
Hadi. Hadi o zaman let's go.
Hadi gidelim. Yani bu müziğin arkasına da bir şey koymam gerekecek diye şu an konuşmaya başlıyorum arkadaşlar. Anlatayım ben bir şeyler. Neyi anlatayım onu da bilmiyorum ama. Wow. Psytrance'dan hoşlanmam bu arada. Hadi bir bakalım nasılmış. Evet, akşam partilerken çekemediğim o videoların sabahından tekrar selamlar arkadaşlar. Hala Koh Phangan'dayım. Şu an Haad Rin'deyim. Böyle bir yer arkadaşlar Haad Rin. Haad Rin'e girebileceğiniz bazı ara sokaklar var. Burada mesela köşede motorunuzu park edip içeri doğru yürümeniz lazım. Etrafta çok fazla restoran, bar falan bir takım şeyler mevcut aslında. Kumları muhteşem. Ve buradan bazı eğlence yerlerine gidilebiliyor. Koh Phangan'da çok ünlü olan mekanlar var arkadaşlar. Partilemek için kesinlikle görülmesi gereken yerler olduğu söyleniliyor. Birincisi Eden adında bir yer. Eden olarak yazılıyor. Mesela Eden'a gidebilmek için buradan Long Tail diyorlar. Aslında bizim bu bildiğimiz Balıkçı kayıkları var ya, o balıkçı kayıklarıyla şöyle sizi bir 15-20 dakika götürüyorlar. Ve yürüyerek veya arabayla gidebilmek gibi bir lüksünüz yok. Her koşulda gitmek ve gelmek için bu long tail'leri kullanmanız gerekiyor. Normal koşullarda kişi başı 300 baht, yani şu anki kurla 300 TL. Birazcık gününe göre değişiyor, hava koşullarına göre değişiyor. Yani fazla para ödemeniz gerekebiliyor. Fakat bu adaya gelmişken, yani burası bir parti adası olarak geçiyor ve gerçekten bir parti adası olduğuna kefilimdir şu an. En azından daha önceki videoları izlediyseniz ve nasıl partilemekten keyif aldığımı biliyorsanız eğer, gerçek bir parti yeri burası. Özel müzikler dinleyebiliyorsunuz. Makarena çalmıyor sağda solda. Ne bileyim 50 Cent çalmıyor. Biraz daha aradan seçilmiş şeyler dinliyorsunuz ki bence bu müzik dinliyorken kıymetli ve önemli bir şey. Ben o yüzden Koh Phangan'ı çok sevdim ve bu sahile de gelmişken videoyu başlatıp araya eklemek istedim. Şu anda da yemek yemek için burada tanıştığım Türk arkadaşlarımla bir yere geldim. Haydi başlayalım. Böyle bir mekan arkadaşlar. Adı Sanskara. Ben o arada bir denize girdim çıktım. Hatta bir de yemek sipariş verdim. Gelecek diye bekliyorum. Yani <laughs> bizde böyle hani hizmet çok hızlı ilerliyor. Bir şey istediğin orada falan ya. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Herkes inanılmaz rahat. Her şey için beklemeniz lazım. Öyle ben acıktım, sipariş verdim, hemen 15 dakika sonra geldi falan gibi bir durum biraz yani nadiren gerçekleşiyor. Gelecek ama birazdan. İnanılmaz tatlış bir yer bu arada. Oturduğum yerde manzara böyle. Palmiye ağaçlarının altında. Yemeğim geldi sonunda. Hadi bana afiyet olsun. Ve denizin berraklığını göstermek istiyorum. Geldiğimden beri aslında bazı yerler biraz daha bulanık. Fakat şu an burada deniz çok keyifli. Şöyle ki berraklığı da. Yani denizin içinden de manzara böyle. Hadi onu da göstereyim.
Cennet gibi bir yer arkadaşlar burası ya. Yani şuraya bakın ya. Yüzerken gördüğünüz şey bu. Koh Phangan'a bayıldım. Ben buraya geri dönerim net. Çok sevdim. Arkadaşlar vallahi ben uyuyup kalmışım bile. Kalktık şu an. Allah'tan arkadaşlarım var da uyandırıyorlar. Yeni mekanda görüşürüz artık. Birazcık öyle kopuk kopuk bir video oluyor. Zaman atlamalı. Ama elimden geldiğince paylaşmayı deneyeceğim. Koh Phangan'da yeni bir yerde görüşürüz.